Hepinize merhaba arkadaşlar, bu Ahmet Münster'le Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar sesli bir video geldi. Bu sefer sesimi telefondan kaydediyorum. İnşallah ses kayması olmaz. Ses kayması olursa da kusura bakmayın. Kullandığım texture pack Software Bundle Pack Red Edit. Evet diyemedim. Şuradan müzik. Tamam ya, şöyle dursun. Şunu çok fazla müzik sesi ya. Şuradan müziği full kapat. Ya bu ses ne ya? Tamam. Bir solo normal, bir solo insane gireceğim. Şuradan kın, ne, ekolist seçelim. Direkt ortaya gidelim. Tamam, başka diyeceğim bir şey var mı? Var mı, var mı, var mı? Texture pack söyledim. Telefondan kaydettim falan söyledim. Yok herhalde ya. Sonradan aklıma gelirse de. Bu video biraz kısa olacak arkadaşlar. Şunları aldık, tamam. Bir el normal, bir el insane gir, girip bitireceğim videoyu. Tamam, zırhımız iyi, kılıcımız, yayımız var. Evet var. Bir an okum yok zannettim. O yüzden yayı çektim. Hadi. Tamam, her, şey, her şeyimiz en çatlı. Şöyle şöyle, tamam. Şimdi adam keselim mi? Bir taktik yapalım. Özür, özür dilerim arkadaşlar. Ee, mesaj geldi. Telefondan kaydettiğim için de biraz fazla ses geliyor. Ben şunu at yukarıya şunları. Tamam. Elle kırınca geliyor herhalde ya. Bir dakika. Yo. Hop. Ya. Orada fare işlemedi. Olsun. Bu arada arkadaşlar akşam çekiyorum bu videoyu. O yüzden fazla bağıramayabilirim. Şuradan insane'e girip bitirelim. Kaç daha üç dakika falan olmuş. Kısa oldu ama yapacak bir şey de yok. Bir dakika arkadaşlar. Şu, hadi ya.
Tamam. Almıyor. Hadi. Hadi al. Tamam, aldı. Hadi. Öf. Şimdi yayı seçelim derken seçemedik. Şuradan şöyle, şuradan da tamam, idare eder bu da. Hızımızı bastık. Hızın tek bir yanını seviyorum, o da blok koyarken daha hızlı koyuyoruz. Tamam. Ortada şu adam var. O kestik. Golden Apple var mı? Lazım olan bir şey de yok. Hop hop. O iki kişi arasında kaldım. Hop. Kaç. Kaç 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 kaç. Şuradan. Tamam. Of, korkudan her yeri kapadım ya. Şunu at. Şunu at, şunu at. Keskinlik bir, keskinlik bir. Şunu çevir. Şunu at, şunu at. Tamam. Şu yukarıda bir adam vardı. Kesmeye gitsek mi? Ölme ihtimalimiz de var ama. Yayı var. Adamın yayı var. Vurdu. Atladık. Tamam. Bu adam bize gözünü dikti. Ya öldürür ya peşimizi bırakmaz. Son iki tane golden apple kaldı. Öf.
Oo geldi geldi geldi. Oo blok bak. Bloğun içinde sıkıştım. Hadi. Aa, öldük. Bir el daha girsem mi? Bunu da bir kere sola gireyim. Bitirelim. O adamı öldürseydim teke tek kalmıştık. O bloğun içinde sıkışmasaydım bitti o. O da, o adamın işi bitmişti ya. Of, Hypixel. Şunu seçelim. Beleşe Golden Apple ve Enchantlı Armor. Şunu attık mı? Tamam. Şuraya su koyalım. Düşersek tutunuruz. Adam ortada. Hiç bulaşmadan şu yana da gidelim. Ölürsek de sorun olmaz zaten. Video kaç, yedi dakika falan olmuş. Hadi this is Sparta. Ana. Oha! O blok bug oldu. Teşekkürler. Hypixel lagın için çok teşekkür ederim. Oo çok güzel lag oldu ya. Hayatımda böyle güzel lag görmedim. Sen niye bana sus? Al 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 al. Güzel mi? Çok hoş değil mi? Allah'ım ya. Canım az. Of, canım azken geldi da. Tamam. Hiç oyun kazanamadık ama güzel oldu. Videoyu da bitirelim. Lobiye gidelim de. E, arkadan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Televizyon falan açık. Evet. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.